Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir deney yapacağız. Bu deneyimiz suyu emenler, suyu emmeyenler, suya batanlar, suyun üstünde yüzenleri bulacağız. İlk olarak ben bir para atmak istiyorum. Bakar mısınız? Parayı attım. Demir olduğu için dibine gitti. Yine böyle bir çivimiz var. Acaba bu dibine mi gidecek yoksa suyun üstünde yüzecek mi? Bu da demir olduğu için suyun dibine gitti. Yani battı. Çiçeğimiz var. Çiçeğimizi atalım. Bu plastik olduğu için suyun üzerinde yüzdü. Şimdi ise mıknatısımız var. Mıknatısımızı atacağız. Bu da dibine gitti. Yani battı. Kuru yaprağımız var. Şimdi kuru yaprağımızı atacağız. Bakar mısınız? Bu da suyun üstünde durdu. Yani batmadı. Taşımızı atacağız arkadaşlar şimdi. Bu da dibine gitti. Yani battı. Şimdi kedimiz var. Bakın arkadaşlar, odun olduğu için şeyin üstünde yüzdü. Suyun üstünde yüzdü. Şimdi arkadaşlar çatal kaşığımız var. Bu kaşığımızı atacağız. Bakar mısınız? Demir olduğu için dibine gitti. Bir de plastik kaşığımız var. Onu da atacağım. Bu da suyun üstünde yüzdü. Arkadaşlar ben bunun ikisi aynı olduğu için bunları katmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Zaten aynısı plastikle kaşık var burada. Burada da çatalla plastik var. Bunları şu tarafa koyalım. Şurada bir tane kasemiz var. Tabağımız işte. Cam. Bakın bu da battı. Şimdi topu yapacağız arkadaşlar. Bu da aynı kaşık gibi plastik olduğu için yüzdü. Suyun üstünde yüzdü. Şimdi ise tahta kalemimiz var. Atalım tahta kalemimizi. Bakar mısınız? Bu da yüzdü. Yani suyun üstünde yüzdü. Şimdi bir paketimiz var. Bununla başlayalım. Bu emecek mi emmeyecek mi ona bakacağız şimdi.
Emmedi arkadaşlar. Şu ıslak olduğu için buraya tarafa koyacağım. Gemimiz var. Gemimizi atalım. Bakın. Yüzdü. Kağıdımız var şimdi. Bu emmeyecek mi emmeyecek mi onu bakacağız. Şu tarafa atalım. Burası çok dolu çünkü. Şöyle yapayım. Bakın dibine kadar şu an soktum. Şimdi onu çıkartacağım. Bakın arkadaşlar bunu yani suyu emdi bu. Emen bir madde yani kağıt. Şimdi süngerimiz var. Bulaşık süngeri. Şimdi şöyle batıracağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu da su aldı. Yani ben bunların içinde en çok su alanı buldum arkadaşlar. Yani bulaşık süngeri daha çok su aldı. Ve arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.